Kameramanı alıp geliyorum.
Nerede? Dur dur, ben alırım kameramanı.
Şuradan.
Dur ben alırım kameramanı. Dur ben alırım lan.
Gel. Gel burada kal.
Nereden kapanıyorsun? Hakan'ı da al gel buraya.
Neyi toparlıyoruz abi? Neyi toparlıyoruz?
Tamam yani eylemimizi gerçekleştirdik.
Eylem o mu? Eylem dediğimiz bu mu? 2 dakika çıktık konuştuk, bu mu eylem? Bu mu eylem? Neye yaradı?
Tamam, sorun yok.
Hocam başkanımızın neyine yaradı? Şu an bunu söyler misiniz? Şu an böyle boş laflarla bize sadece oyalıyorsunuz.
Tamam.
Ne yapıyorsunuz abi? Ne yapıyorsunuz?
O kadar içimde kaldı ki. 23 Mart Pazar günü o kadar içimde kaldı ki. Geleceğim dedin, önde kollayacağım dedin. Hiçbir şey yapmadın.
Sevgili dostlar, şu anda sizi korumak için buradayız.
Bak istediğini söyle. Ben sana bunu söylemek
Bizi korumak için buradaysanız
Bak, müdahale olmasın, tamam mı?
Ben sana 23 Mart'ta bana söz verdin. Bak pazar günü bana söz verdin.
Sevgili kardeşim, her zaman buradaydık. Hep buradayız.
Bana söz verdin.
değildin abi. Bizi yalnız bıraktın.
Hep buradayız. Tamam.
Ben pazar gecesi polislerden
Dayağı ben beni
Tamam.
kaçarken yoktun.
polis yatırıp vurdu.
Tamam, sizi korumak için.
Yoktun. Yoktun diyorum.
Sizi korumak için buradayız.
Bak.
Yoktun.